Merhaba arkadaşlar. Haydut, Selamun Aleyküm elihva, saludos amigos. Ben Ahmet Şenel. Bugün sizlere kayalık meralarda avlanırken kullandığım sistemden ve bağladığım takımlardan bahsedeceğim. İğnemiz Onur 05. İpimiz 0.40 80 libre. 100 gramlık kurşunumuz. Fırdöndümüz yine 80-100 libre şekerli. Kurşunu ana bedene bağlayacağımız, fırdöndüye bağlayacağımız 0.30 mono misinemiz arkadaşlar. Öncelikle 1 metre civarında bir ipimizi kesiyoruz. Değişik bağlama şekilleri var. Bu basit, biraz daha benim de kolayıma geldiği için bunu kullanıyorum ben. Bir 12-13 tane halka yaptıktan sonra misinemizi bağlıyoruz. Tabii bunu penseyle sağlamlaştırabiliriz şimdi. Göstermek için ben direkt geçiyorum. Buralarını çakmakla istenirse yakabiliriz. Yine akabinde bir 50 santimlik bir iğne daha bağlıyoruz. Yine bunu da 10-12 tane yaptıktan sonra burada önemli olan iğnenin içinden geçmesi bu ipin. Yani çektiğinde iğnenin ucu öne doğru geliyor ve avcılığını artırıyor yine. Şimdi ikinci etap, bu iğneleri birbirine bağlıyoruz. Yaklaşık bir 8-10 santim normal düğüm atıyoruz. Bu düğümü atmamızın sebebi biraz sonra ana bedene bağlayacağımız hareketli iğnenin Aşağı iğnelere kaymaması ve bu bedenin sağlam olması aynı zamanda. Şimdi üçüncü hareketli iğnemizi bağlıyoruz. Yani buraya 3 tane iğne bağlamamızın sebebi sinaritin görüldüğü üzere ağzının küçük olması, avını da bir kuzu gibi, grida gibi veya levrek gibi yutarak değil de ısırarak avlaması. Trança da aynı şekilde. Aslında bu takıma da trança takımı deniyor. Yani trança da avını ısırarak koparıp avlayan, yemini avlayan balıklar bunlar. O yüzden avcılığın artması için, yani balığın neresinden ısıracağını bilemediğimiz için birkaç tane yine kullanıyoruz ki yakalanma oranı fazla olsun. Şimdi durum bu arkadaşlar. Şu aşamada bu iğnemiz hareket ediyor. Şimdi bunu ana bedene bağlıyoruz. Kesmiştim. Bunu da yine diğer iğnelerimiz gibi halkalarını geçiriyoruz. Bunu da ana bedene bağladık. Bunları da yine buradan keselim. Evet. Bunun hareketli olmasının sebebi yem olarak takacağımız balığın boyuna göre bunu ayarlayabiliyoruz. Aslında bu bağladığımız sistem kalamar sistemi. Yani sübeyi, kalamarı bağladığımız bir sistem. Bunlar ön tarafa avcı iğneler. Bu da taşıyıcı iğne görevi görüyor arkadaki şu iğne. Bunu nasıl taktığımı göstereceğim biraz sonra. Önce bir takımımızı bitirelim. Buraya da yine bir klasik düğüm atıyorum ben.
Yine 3-4 defa geçiriyoruz. Fazla abartmadan çünkü sağlam ve kalın. Yine halkamızı geçiriyoruz. Takımımız bu arkadaşlar. Takımımız bu. Şimdi bunun nasıl takıldığını göstereyim ben. Evet. Bu balığımız. Tabi hala hazırda balık olmadığı için böyle bir balık yaptık. Şimdi şunu geriye çekelim. İğnenin birini ben önce sırttan takıyorum arkadaşlar, üst yüzgecinden. Bu iğnenin düz durması için önce arka hemen kuyruğun üzerindeki yüzgecin altından geçiriyorum. Bu yüzgeç altları sağlam olduğu için buradan geçiriyorum. Bunu geçirmeden direkt takarsak bu hayvan hareket ettiğinde iğnenin ucu oynayacağı için balık ısırdığında ağzından çıkabilir, iğne takılmayabilir. O yüzden ilk iğnemizi buradan geçiriyorum. Buradan geçiriyoruz. Ve ensesinden çıkarıyoruz. Buradaki amaç iğneyi çektiğimizde bu iğnenin bu şekilde düzgün durması. İkinci iğnemizi de yine buradan şu şekilde arka yüzgecinden geçiriyoruz. Yüzgecin hemen altından geçiriyoruz. Farklı bir yerden değil. Buradan çıkarıyoruz. Ve bunu da buralar hayati organlar olmadığı için balık uzun süre yaşayabiliyor. Yani ben sabah attığım balığı da akşama kadar canlı bir şekilde çoğu zaman kalmıştır balık vurmadığında. Bunu da yine bu alt yüzgecinin hemen altından geçiriyoruz. Alttan geçen iğneyi de şuradan geçiriyoruz. Bunu da düzeltiyoruz. Bunu çektiğimizde iğneler düz duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani. Düz duruyor bunu çektiğimizde. Hareketli iğnemizi de yine getiriyoruz. Bunu da taşıyıcı iğne görev görüyor. Bunu da hemen kuyruk yüzgecinin biraz altından, şuradan deriye yakın, fazla derine saplamadan buradan geçiriyoruz. Evet. Sistemimiz bu arkadaşlar. Bu da iğneyi balığa takma şeklimiz.
Hayati organlarından geçmediği için uzun süre hayvan yaşıyor. Sıkıntı olmuyor. Şimdi bu da ana bedenden atıyorum gelen misina. Bunu da ana bedene bağlıyoruz. Evet. Şimdi yine misinamızda. Bu da yine 10-15 santim arkadaşlar. 10 santim fazla olmayacak. Yani bu sefer misineye dolaşıyor hayvan. Bir de onunla uğraşıyoruz. Sistemimiz bu. Bunu ince misineden yapmamızın sebebi kayalık merada avlanıyoruz. Kayalık merada avlandığımızda bu kurşun büyük ihtimalle takılıyor. Takıldığında ana bedene zarar vermeden balığımızı alabilmemiz için bunun kopmasını bizim için daha iyi olduğu için, yani bunun kopup ana bedene zarar vermemesi için ince misineyle bağlıyoruz. Durum bu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa, olduğunu düşünüyorsanız abone olarak destek olabilir. Soracağınız sorular varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Bu arada şunu da göstereyim. Arkadaşlar bunu da çizmiştim. Ana makinamız yine 0.40 fır döndüğümüz balığımız ve buradan 100 gramlık kurşunumuz. Bunu da kullanabilirsiniz diye bu şekilde bırakıyorum. Umarım faydalı olmuştur.